Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün bayram, Kurban Bayramı. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, ailenizle hep beraber güzel günler görmenizi, güzel bayramlar görmenizi temenni ederim. Hemen tarifime geçeceğim. Bugün güzel bir köfte tarifim var. Kurban Bayramı malum, güzel, herkesin evinde hemen hemen et, kıyma mevcut. O yüzden bu lezzetli tarifi sizlerle paylaşmak istedim. 600 gram kadar kıymanın üzerine dana kıyma orta yağlı bir yumurta ekledim. Hemen bir tane küçük boy bir soğan ince rendelenmiş, onu ilave ettim. Gördüğünüz gibi bir çay bardağını tam doldurmuyordu. 3 yemek kaşığı civarı pane unu ekledim. Daha sonrasında yarım çay kaşığı kadar karbonatın üzerine bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ekleyip karıştırıp kıymaya ilave ettim. Baharatları o an unuttuğum için yoğurmaya başladım farkındaysanız ama hemen fark ettim, önümde duran baharatları görmedim. Hemen biraz tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığına yakın kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar da kimyon ilave ettim. Biraz yoğurdum. Şöyle bir kıvam aldıktan sonra eğer ihtiyaç görürseniz çok az da su ilave edebilirsiniz. Köfteyi ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel olur. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra bir kenarda dinlenmeye bırakalım 10-15 dakika kadar. O süre zarfında biz iç dolgusunu hazırlayalım. Tavayı ocağa koyup ısıttım gördüğünüz gibi. 3-4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledikten sonra bir tane iri boy patates doğradım. Bir tane de havuç doğrayıp ekledim. Hepsi küp küp doğranmış gördüğünüz gibi. Ocağımız yüksek ısıda olmalı ve kızarmalı patates ve havuçlar. Ara ara elbette karıştırmayı ihmal etmeyelim. Toplamda 2-3 dakika kadar sürecek bu kavurma işleminiz. Sonrasında bir ya da 2 adet kapya biber veya kırmızı dolmalık biber de kullanabilirsiniz. Küp şeklinde doğranmış. Aynı şekilde 2 adet Charleston biber kullandım. Sivri biber, yeşil biber de tabii ki olabilir. Onları da aynı şekilde küçük küçük doğradım. Ayrıca yine bir tane de küçük boy kuru soğan doğradım. Onu da ilave ettim. Burada taze sarımsak var. 2 dal taze sarımsak doğradım. Tabii ki siz normal bir diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Onun öncelikle şöyle biraz beyaz kısımlarını, baş kısımlarını ilave ettim.
Biraz kavurduktan sonra 2-3 dakika kadar iyice hepsinin dış yüzeyleri kızardıktan sonra biraz tuz ve biraz da karabiber ekledim. Çok fazla abartmayalım. Başka bir baharata da zaten hiç ihtiyaç yok. Emin olun bu şekliyle bile çok lezzetli. Ocağı kapattım. 5 dakika içerisinde iç harcım zaten hazır oldu. Daha sonrasında kullanacağımız domates sosu hazırlayalım. Hemen küçük bir sos tenceresine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledikten sonra bir küçük boy kırmızı soğan kullandım. Tabii ki normal soğan da olur. Hemen bir tane de kapya biber, küçük boydu o da, onu da yine küçük küpler şeklinde doğrayıp ekledim. Burada da 3-4 adet orta boy domates var. Domates sosu ne kadar fazla isterseniz o kadar domates kullanabilirsiniz. Ben biraz fazla yaptım. Kızıma da makarna yapacaktım domates soslu. O köfte et yemediği için. O yüzden biraz fazla domates sosum. Sizler de arzu ederseniz yanına bir makarna yapabilirsiniz ve onun üzerinde de bu sosu kullanabilirsiniz. Biraz tuz, biraz kırmızı toz biber, biraz karabiber ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatalım ve kısık ateşte yavaş yavaş 20 dakika 30 dakika civarı pişirelim sosu ki iyice suyunu çeksin ve lezzetlensin. Daha sonrasında sos pişerken biz o arada dinlenmiş olan köfteleri hazırlayalım. Zaten iç harcını da hazırlamıştık. O da sosu hazırlarken bir miktar ılımış oldu. Artık köfteleri yapabiliriz. Şöyle gördüğünüz büyüklükte bir streç film kullanalım. Köfteleri hazırlarken, form verirken çok kolay oluyor. Biraz da ıslatırsanız böyle çok daha kolay yapışmadan hazırlayabilirsiniz. Elimizle mandalina büyüklüğünde yuvarladıktan sonra hafif açalım. Görmüş olduğunuz incelikte bir yemek kaşığı kadar iç harçtan koyduktan sonra ben küçük küpler halinde doğradığım taze köy peyniri de ekledim. Kaşar da olur ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Tamamen bu sizin isteğinize bağlı. Sonrasında gördüğünüz gibi hemen böyle katlayıveriyoruz, D formu veriyoruz ve kenarlarını bastırarak yapıştırıp düzeltiyoruz, sıkıştırıyoruz ki iç harcı dışarıya akmasın. Oldukça kolay, yapması zevkli, yemesi çok lezzetli, harika bir köfte gerçekten. Bayram sofralarınıza da çok yakışacak. Yanında pilav, az önce söylediğim gibi makarna, bulgur pilavı, pirinç pilavı, kara buğdaydan yaptığınız güzel bir pilav tarifim vardı. Geçenlerde verdim biliyorsunuz. Çok daha sağlıklı olacaktır. Onu yapabilirsiniz. Yanına sağlıklı güzel salatalar yapabilirsiniz. Yani her şekilde yanına birçok şey yapabilirsiniz. Yakışır. Tepsiyi biraz yağladıktan sonra, elbette fırın pişirme kağıdı yaydıktan sonra Köfteleri aralıklı bir şekilde dizelim tepsiye. Bu arada fırınınızı da 200 dereceye açmanızı tavsiye ederim. Siz köfteleri hazırlayıncaya kadar fırınınızda ısınmış olacak. Direkt fırına sürebilirsiniz. Eğer daha önceden hazırlamak da isterseniz, vaktim yok benim hemen hazırlayıp da pişirmeye derseniz, buzdolabında bu şekilde üzerini streç filmle sıkıca sararak da birkaç saat bekletebilirsiniz. Bir sakıncası yoktur. Daha sonrasında ısınmış olan fırına sürerek pişireceğiz. İç harcın yarısı arttı gördüğünüz gibi ama hiç dert değil. Bunun üzerine yumurta kırabilirsiniz veya piştikten sonra servis esnasında etrafına sosun üzerine böyle serpiştirerek kullanabilirsiniz. Ya da zaten çok lezzetli ve güzel bir harç oldu. O şekilde kaşıklayarak da yiyebilirsiniz. Ertesi sabah dediğim gibi üzerine yumurta da kırabilirsiniz. Köfteler pişti gördüğünüz gibi. Toplamda 20 dakikada, 25 dakikada en çok pişmiş oluyor. Çok fazla kurutmamak için çok fazla kızarmasına da gerek yok. Zaten ince bir tabaka olduğu için çok çabuk pişiyor. Sosun da kıvamını gördünüz, ne kadar güzel suyunu çekti. Lezzetli bir sos oluyor bu şekilde. İsterseniz böyle benim yaptığım gibi büyükçe bir servis tabağında bu şekilde servis yapabilirsiniz. Daha önceden domateslerin kabuklarını soyarak gördüğünüz gibi bir gül yapıp ortaya yerleştirebilirsiniz. Ve üzerine yine taze sarımsak dalları veya soğan, taze soğanın yeşil kısımlarından veya maydanoz ince ince kıyarak etrafına serpiştirebilirsiniz. Tepsideki yağdan biraz da köftelerin üzerine fırçayla sürdüğünüz zaman daha parlak görünür. Masaya böyle bir tabağa getirdiğinizi düşünün. Emin olun, aileniz için de yapmış olsanız, misafirlerinize de yapmış olsanız kesinlikle bayılacaklar. Çoluk, çocuk, küçük, büyük herkesin çok seveceği, bizim çok sevdiğimiz lezzetli bir köfte gerçekten. Lütfen sizler de deneyin. Asla pişman olmayacaksınız yaptığınıza. Bunun garantisini verebilirim. Çünkü defalarca yaptım. Daha önce de mantar dolgulu yapmıştım. YouTube kanalımı ilk açtığım yıllarda. O da çok güzel olmuştu. Onu da birazdan bunları da izlediniz mi kısmına, videonun sonuna ilave edeceğim. Lütfen tıklayarak onu da izleyin. O da çok farklı, yanında sebzeli bir erişteyle servis yapmıştım. Onu da izlemeyi ihmal etmeyelim. Evet, güzel, mutlu, harika bir bayram geçirmeniz dileğiyle, ailenizle, sevdiklerinizle. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen henüz abone değilseniz abone olmayı, zili açmayı ve zili açtıktan sonra tüm seçeneğini seçmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz paylaş butonuna tıklayarak arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum paylaşırsanız da. Teşekkür ediyorum tekrar, Allah'a emanet olun.